Evet dostlar, yeni bir içerikten daha hepinize merhaba. Bugünkü içeriğimizde gördüğünüz gibi Accent'imizi bitirdik arkadaşlar. Hyundai Accent aldığımızdaki videosunu zaten paylaşmıştık. Bu asıl alıcılar için sizin neyle karşılaşacağınızın net bir görüntüsü olan video arkadaşlar. Bu videoyu izleyerek arabanın her yerini görerek gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Şimdi neler yaptık bir de onlardan bahsedelim. Yürüyen aksamdaki kontrollerini zaten her arabada sağladığımız gibi bunda da sağladık arkadaşlar. Yürüyen aksamda herhangi bir sıkıntımız yok. Hatta çoğunda olmayan artılarımız var. Otomatik jigle gibi düzgün çalışanlar da çok nadirdir. Daha önce de Accent'imiz olmuştu. Hepsinde iptaldi ve bunların otomatik jiglesinin tamiratı vesaire de çok zor arkadaşlar. O yüzden çoğunda iptal, düzgün çalışmadığı için iptal ediliyor ve sonrasında yapılmıyor. Bu araçta bu da gayet düzgün ve temiz bir şekilde çalışıyor. Bunun da bilgisini vereyim. Bunun haricinde aracımız gerçekten içiyle dışıyla zaten kusursuz bir hale getirildi arkadaşlar. Detaylı fotoğraflarını gördünüz. Eğer ilandan geliyorsanız ya da Instagram sayfamdan geliyorsanız zaten Instagram hesabımda hemen şöyle şuralara bir yerlere ekleyelim. Orada da detaylı fotoğraflarını bulabilirsiniz arkadaşlar. Araç A'dan Z'ye tertemiz bir halde hazır arkadaşlar. Bu eski modellerde ne diyorduk? En büyük artılarımız nelerdi? Lastiklerimizin sıfır olması artılardan biri arkadaşlar. Sıfır lastiklerimiz var. Daha bir senelik, üstünde yandaki daha plastikleri bile duruyor koparılmamış şekilde. Yani en büyük artılardan biri bu. Ön iki cam otomatik. Bu da yine artılardan biri. Bu Accent'lerde çoğunda L S'de olmayan, L X'de olan özellik olan ön cam otomatikleri de ekstra bir artı arkadaşlar. Yaptığımız bu işlemler arasında ne vardı? Bu cam otomatikleri vesaire çok kötü durumdaydı arkadaşlar. Böyle saçma sapan cam otomatik tuşlar takılmıştı. Onları orijinaliyle, temiziyle, düzgünüyle değiştirdik. Biraz pahalı olduğu için herkes değiştirmiyor vesaire gibi konular var. Kimseye bu konuda bir şey diyemem. Biliyorsunuz parça fiyatları çok yükseldi. Ama biz orijinali en güzelidir dedik ve orijinal tuşlarını taktık arkadaşlar. Onun dışında A'dan Z'ye her yeri tertemiz. Aracı böyle hızlıca kabutunu kaldıracağım. Şöyle hemen bir kabutunu kaldıralım. Biraz da rüzgar var. İnşallah sesim kötü çıkmıyordur arkadaşlar. Hemen şöyle kabutunu kaldırarak şöyle hemen bir başlamak istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi motor içi üst temizliğini yapıyorum. Detaylı aralarına temizlik girmiyorum. Çünkü aralarına herhangi bir şey sıkmıyorum arkadaşlar. Motor konusunda Würth'ün vesaire birçok ürünü var. Ya gerek çok pahalılar ya da motor sağlığına zarar vereceğini birçok ustamızdan teyit aldığım için çok emiyle cimiyle uğraşıp aralarına girmiyorum. Motorun en sağlıklı hali kendi tozu üstündeki halidir arkadaşlar. Öyle motorda yalandan göz boyamalık işlemler kesinlikle yapmıyoruz. Motorumuzun durumu bu, gayet temiz, düzgün de zaten her şey yerli yerinde. Eksiği gediği herhangi bir sorunu, sıkıntısı da söz konusu değil arkadaşlar. Kapağıyla vesaire herhangi bir kaçak göçek, yağ yakmasıdır, eksiltmesidir, yağ kaçağıdır, antifriz kaçağıdır, radyatörde bir deliktir vesaire de söz konusu değil. Yürüyen aksamındaki zaten bakımları ilk etapta yaptırıyoruz arkadaşlar. Sonrasında geliyoruz bizim asıl Videolarımıza konu alan arabanın bu dış güzelliğini ne kadar müthiş bir hale getirebiliriz konusu arkadaşlar. Şöyle yan tarafından gelelim. Öncelikle tavanından ilk videoda söylemiştim. Tavanı gerçekten kötü bir durumdaydı. O beyazlığıyla bırakmayacağım dedim. Tabii ki şu anda beyazlamaları var. Güneş yanığının belli belirsiz göründüğü yerler var. Çünkü tavanı boyattırmıyorum. Bunu söylemiştim. Ama tavanda onun haricindeki o kaba pisliğini, beyaz verniğinin o yanık halini çok güzel bir şekilde temizleyip kendim alıyorum arkadaşlar. Öyle vernik kaldırma vesaire gibi bir şey de yapılmadı. Yani iki ay sonra ne olur demeyin. Zaten mat haliyle duruyor. Üstüne öyle yalan yanlış şeylerle göz boyama işlemi yapmıyoruz. Yan tarafında zaten herhangi bir sıkıntımız yoktu. Ufak tefek rutuş yerlerimiz vardı. O rutuşlar da yapıldı. Jant kapaklarımızda hiçbir şekilde kırık, tamir bir şey yoktu. O yüzden sadece jant kapaklarını boyadım. Herhangi bir jant kapağı değiştirmeye gerek duymadım arkadaşlar. Arkasına doğru geldiğimiz zaman zaten burada boyaları vesaire gayet güzel ve temiz arkadaşlar. Herhangi bir boyasında bir sorun, sıkıntı vesaire yok. Aynı şekilde tamponu da gayet temiz ve düzgün duruyor. Plakalarımızın da renkleri gayet hoş yerinde. O yüzden plaka değişikliği ya da ne bileyim stopta bir kırık vesaire olmadığı için stop değişikliğine vesaire gitmedim arkadaşlar. Her yeri gayet temiz, düzgün bir şekilde durduğu için bunlara gerek duymadım. Yılların arabası doksan yediden bu yana bu araba sokaklarda yol alıyor arkadaşlar. Bunu da düşünürsek ufak tefek taş izlerine çok da takılmamak lazım. Ufak tefek taş izleri vardı. Onların hepsini de üstüne rutuş yaptım. Anteni içinde kırık diye vesaire diye düşünmeyin arkadaşlar. Antenimiz otomatik anten. Antenimiz teybi açınca otomatik bir şekilde yukarı kalkıyor arkadaşlar. Böyle de bir güzel artısı var. Bununla birlikte zaten kafanın ne kadar düzgün olduğunu da konuşmuştuk. Panelinde vesaire kesinlikle boya yok arkadaşlar. Düzeltmeyi vesaire geçtim. Boya dahi panelinde yok, bunu söyleyeyim. Kafadan öyle bir önemli kaza durumu yaşamamış. Yanlarda keza aynı şekilde herhangi bir yerinde hiçbir şekilde macun çatlağı patlağı da yok arkadaşlar. Her yeri temiz düzgün. Bir tavanı birazcık daha soluk. O da tavanın orijinalliğinden ötürü. Varsın birazcık soluk olsun, tavan boyasız olsun düşüncesiyle bunu bu şekilde bırakıyoruz arkadaşlar. Şimdi asıl yaptıklarımız iç kısmındaydı. Dışında zaten temiz düzgün kullanıldığı sürece, kaza yapılmadığı sürece dışında çok aman aman bir işlem olmuyor. Ama bizi bu tarz araçlarda asıl yoran şeyler iç kısımları oluyor arkadaşlar. İç kısmı içinde gelin şöyle beraber bir iç kısmına bakalım. Her yeri çok güzel, çok temiz binilmiş. Bundan yana hiçbir sorun yok. Ama aracın iç kısmına geldiğimiz zaman nedense normal biniciler, böyle arabayla duygusal bir bağ olmayanlar vesaire öyle söyleyeyim, İç kısmına bu kadar özen göstermiyor arkadaşlar. O iç kısmının özenini de biz fazlasıyla gösteriyoruz. Şöyle içini de size detaylı bir şekilde göstermem gerekirse bu üstünde bozukluklar vardı arkadaşlar. Oraların düzeltmesini ben bizzat kendim yaptım. Şöyle devam etmem gerekirse iç kısmında size Söyleyebileceğim, torpidomuzda kırıklık vardı. Zaten ilk videodan biliyorsunuz. Onu düzelttik, toparladık. Herhangi bir öyle yalandan kaplama değil. Gayet temiz ve düzgün bir şekilde. Paspaslara ihtiyacı vardı. Halı paspaslarımızı koyduk. Burada deforme vardı. Onu kapattık. Cam tuşundan özellikle bahsetmiştim arkadaşlar. Cam tuşunu şöyle göstereyim. Cam tuşu gerçekten kötü bir durumdaydı. Böyle saçma sapan bir cam tuşu vardı. Onu da yeniledik. Orijinalini taktık arkadaşlar. Onun dışında da herhangi bir yerinde kırık vesaire yok. Şu çerçeveyi falan komple yeniledim. Herhangi bir yerinde kırık bırakmadım arkadaşlar. Direksiyon zaten orijinal ve gayet düzgün. Herhangi bir yırtığı pırtığı olmadığı için direksiyon kaplaması dahi yapmadım. Orijinal direksiyonu gayet güzel bir şekilde duruyor. Aynı şekilde arka kısmına geçtiğim zaman arka kısmında da yine koltuk döşemelerimiz dört dörtlük. Şu tavan önü pandizotu bile orijinal pandizotu arkadaşlar. Hyundai Accent yumurta kasalarda özellikle bu pandizotları kasanın kendi rengine göre böyle özel renklerde çıkıyor. Bu araba lansman rengi. Lansman renginde de böyle bir pandizot kullanılıyor ve o pandizot bile bozulmamış. Gayet temiz, düzgün bir şekilde duruyor. Koltukları, kapı döşemeleri aynı şekilde arkadaşlar. Bir de bagajını gösterirsem arkadaşlar size hemen içerisine ve sürüşe geçeceğim. Bunlarda biliyorsunuz bir problem var. Bu kasalarda yok arkadaşlar. İçeriden açma vesaire bir şey söz konusu değil. Bu kasadan sonraki kasada içeriden açma geliyor ama bunların hepsi buradan bagajdan böyle açılıyor. Bu da bir ufak bilgi olsun eğer daha önce kullanmamış, bilmemişler varsa. Bagajın genel hattında şöyle içine doğru girersek içini de bir gösterelim arkadaşlar. Gayet temiz ve düzgün. İçerisi de halısında vesaire bir sorun yok. Keza aynı şekilde yanlarında bir sorun yok. Her yeri derli toplu düzgün bir şekilde duruyor arkadaşlar. Bu tarafı da aynı şekilde. Şu bu gözünüzü bir şeyleri kapatıyorum zannetmeyin. Onu da kaldırayım şöyle kenara. Gayet temiz ve düzgün bir şekilde bagajı da duruyor arkadaşlar. İçinin dışının kondisyonu durumu bu şekilde. Bir de sürüşe geçelim birlikte. Sürüşünü de bir göstereyim size. Gelmeden önce her şeyin dört dörtlük görmüş olun. Rüzgar da çok fena. İnşallah sesimi duyuyorsunuzdur net bir şekilde. Hadi içinde devam edelim. Evet arkadaşlar, araç içerisine geçtik. Hemen şöyle bir marş yapalım. Bir onu görün, sesini duyun. Gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı yok. Tek marşta zınk diye çalışıyor arkadaşlar. Cam tuşlarımız keza aynı şekilde. Şöyle biraz açayım. Onlarda da hiçbir sıkıntı yok. Teybimizin kumandası vesaire her şey çalışıyor. Anteni söylemiştim arkadaşlar. Anteni de gördünüz. Evet, videoda çıkıyor. Anten otomatik arkadaşlar. Direkt açtığımız zaman anten çıkıyor. Tabii şu an sesten ötürü şöyle bunun sesini sıfırlayayım. Evet arkadaşlar, sürüşle başlıyoruz. Şöyle bir Bismillah diyelim ve yürüyelim. Sesi, soluğu, kalkışı vesaire gayet güzel. Onlarda bir sıkıntı yok arkadaşlar. Evet, aracımızın şu an genel aksamda durumu bu şekilde arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntısı, sorunu yok. Vites geçişlerinde olsun, gidişinde olsun, sesinde, soluğunda olsun. Gayet temiz ve düzgün bir gidişe sahip arkadaşlar. Ondan yana da hiçbir sıkıntı yok. Bir üçlerin gidişi zayıf mı falan sorusu oluyor. Onu da söyleyeyim. Camlarımı da biraz kaldırayım şöyle.
Gidişinde falan herhangi bir problem yok arkadaşlar. Yani çok uçmasını kaçmasını beklemiyorsanız şayet gayet düzgün ilerleyişi var. Bundan yana da bir sorun yaşamazsınız. Ben gayet hoşnut bir şekilde kullanıyorum. Daha önce de Bordo bir üçüm olmuştu arkadaşlar. Bunu da biliyorsunuz. Ondan da gayet memnundum. Bayağı yolda yapmıştım. Bununla henüz o kadar yol yapamadım ama bu da bence gayet güzel ve temiz sürüşü olan bir araba. Öyle herhangi bir yeri sizi yormuyor, bunaltmıyor. Herhangi bir ağır noktası yok. Vites geçişleri temiz ve düzgün. Evet dostlar, aracımızın da sürüşü her şeyiyle yerinde bu şekilde. Bence gayet makul ve mantıklı araçlardan biri. Özellikle sedan ve geniş araç isteyenler için gayet mantıklı ve makul araçlardan birisi arkadaşlar. Benim de dediğim gibi aracın son videosu bu, satış videosu. Bununla birlikte bu araç için bana da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda, yeni içeriklerde yine görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar. Ben gider.